Herkese merhabalar dostlar. Bugün gördüğünüz üzere Critical Ops oynuyorum. Bu oyun Critical Force tarafından yapılmış bir oyun olup 2017'de çıkartılmış bir oyun oluyor. Ve dostlar, ben bu oyun hakkında birkaç tane bir şey söyleyeceğim. Ama size şöyle söyleyeyim. Mesela bu oyunun benim nezdimde hani güzel bir oyun olması bir önem arz etmiyor. Mesela bu oyunu da yapanlar ya İngilizler ya Ruslar ya da Amerikalılar olması lazım dostlar. Zaten bu tür oyunlar ya İngilizler ya Ruslar ya da Amerikalılar tarafından yapılıyor dostlar. Oha, kostüm. Benim böyle bir kostümüm mü vardı lan? Ben hiç hatırlamıyorum dostlar. En son oynadığımda çıplak AK ile oynadığım için bir an bunu görünce dedim ki benim kostümüm, silah kostümüm mü var? Hesabımın olduğunu bile bilmiyorum yani. Şu anda var mı yok mu açacağız ama mesela dostlar, burada hareket mekanizması biraz ters etki ediyormuş gibi duruyor dostlar. Ha, bombayı kuramadık mı? Mesela dostlar, burada bombayı kurarken veya hadi difüzlerken anladık. Kurarken en azından hareket edebilelim. Yani dengemizi şey yapmayalım. Kaybetmeyelim işin içinde. Ne diye yani bitti. Yani dostlar, bir de oyunun içinde zaten market sistemi dediğiniz şey yok. Hani çıkardığınız kostümleri satamıyorsunuz. Aynı Forward Assault gibi. Yani Bu çok berbat bir şey. Yani ben mesela satıp yeni kostüm alamıyorum veya bu oyunda da aynı Forward Assault'ta olduğu gibi görevlerden altın kazanmak veya bilmem ne yapmak gibi bir şey yok. Kostüm açmayı geçtim. Kasa açamıyorsunuz zaten. Yani bir kere açtırıyorlar. O da bu öğretici amaçlı olarak açtırıyorlar. Benim hiç hesabım yokmuş ki. O zaman hesapta isim de oluşturtacak bana. Yani dostlar, bir yandan da artık hani bu oyun da mesela Standoff 2 ile aynı tarihlerde çıkmış bir oyun oluyor. Ama baktığınız zaman bu oyun nasıl daha geride olabiliyor abi? Yani önemli olan geliştirmekse, oyuncu çekmekse yapılabiliyor. Reklamları da çıkıyor ama kim indirip oynuyor abi? Yani çok az kişi hani o reklamlardan görüp şey yapıyor ya. Hani indirip oynuyor. Çünkü oyun zaten hadi indiriyorsun, marketing satış sistemi yok. E, kutu aç, kasa açma olayı zaten tırt. Hani niye diye sorarsanız dediğim muhabbette şey yok. Hani kazanma, altın veya işte gümüş kazanıp açma gibi bir durumun yok. Hani keşke olsa da.
Mesela arkadaşlar, burada da hassasiyet çok saçmalıyor. Standoff 2'de bu yok. Hani tek elle oynama şansın da var orada mesela. Tek elinle adam da öldürebilirsin ama burada onun olabilme ihtimali %0 gibi bir şey. Burada çapraz mapraz olayı da var ya dostlar. Çapraz kaydırma filan muhabbeti. O da çok ters bir etki yani. Abi 70 tane mesela oyun içi hassasiyet ayarı koyulmuş. Bunlar özür dilerim de yani niye bu kadar fazla mesela? Yani 70 tane değil 5 tane bile olsa fazla. Yani minimum 3 tane olması lazım. Bir hassasiyet, bir hız, bir hassasiyet, bir dürbün hassasiyeti, bir de hızlanma gibi bir ayar olması lazım. Çok aptalca bir şey ya. Dediğim gibi dostlar, bir kere bakın bir kere kutu açtırıyorlar. O da iyi bir şey çıkma ihtimaline karşın bir şey değil yani. Kötü de olsa bir şey çıkıyor işte. Bu oyunda mesela arkadaşlar lobi sistemi dediğimiz olay da yok. Hani lobi sistemi nedir mesela? Heh. ENES 7661 yaptım. İyi, iyi de aldı. Critical Fashion dedi. Bu ne? Dostlar işte bakın. Oyunun her şeyi bir anda öne seriyor. Tamam, Standoff 2'de de bazen her şeyi öne seriyor ama bu kadar değil. Hani göze sokmuyor yani. Burada biraz göze sokma muhabbetine giriyormuş gibi geldi bana yani.
Her ne olursa olsun göze basmay şey göze batacak bir şekilde yapmayacaksın yani. Yaparsan bitiyor. Dur lan, bunlar burası değil. Mesela dostlar, buradaki botlar da bir zaman sonra size göre şey yapıyor, böyle profesyonel oynamaya başlıyorlar. İtman diyor. Legion diye bir harita. Şimdi dostlar, hani oyun gelişse bile bu kadar bence Standoff 2'ye yaklaşabilecek bir oyun değil. Çünkü dediğim gibi marketing, Standoff 2'deki marketing sistemi bu oyunda yok. Hani oyun Standoff 2 bu oyunda bin basar. Öyle anlatayım size yani. Bu ne oğlum ya? Ben neye böyle bir moda girdim ki? Dur. Eğitim ayrıl diyelim. Dostlar, genelde zaten böyle oyunları ya yarıda bırakıyorlar ya yarıda bırakmayıp böyle ne bileyim yarıda bırakmış gibi yapıyorlar. Dereceli yok bende. Şimdi şuradan yok. Onu istemiyorum. Ha. İdman kolay diyelim dayı. Kolayda bile bir zaman sonra şey yapıyorlar dostlar. Böyle profesyonel lig oyuncuları gibi oynamaya başlıyorlar. Göreceksiniz yani, öyle söyleyeyim. Anlayın. Aa, her şey tamam. Mal. Niye duruyorsun ya? E daha demin dayı benim gözüme oynuyorlar ya. Vallahi gözüme oynuyorlar. Anlamadım. Ama neyse. Hani oyunun mantığı yine aynı da. Şimdi dediğim gibi dostlar, Eksik kalmış gibi yani, bir pazar sistemi getirebilselermiş o da hoş olabilirmiş. Yani eksik kalıyor aslında. Geri geldim dostlar. Rahatsız etmeyini açtım. Bildirim gelmesin diye. Neyse. Yok, orada değil. Lan beni nereden vurdu bu? Arkadan ya. Burada mesela dostlar hiç hissiyat yok. Hadi Forward Assault'ta yok diyorduk. Burada hiç yok. Nereden vurulduğunu bile anlamıyorsun. Hani hissiz bir öküz gibi oynuyorsun aslında. Öyle düşünüyorum ben yani. Bu oyun için hissiz bir öküz oyunu gibi bakıyorum. Tamam, güzel olabilir harita bakımından. Hani rengarenk haritalara olabilir. Ama baktığınız zaman öyle çok da harbi iyi bir oyun denebilecek kadar iyi bir oyun değil. Keşke bir de mesela arkadaşlar bu oyunda da şöyle bir durum olsaymış. Hani seçilen takım dışında başka bir takıma daha sonradan geçebilseymişiz. Hani o olayı keşke yapsalarmış. O olay bence oynanışı çok düşürüyor. Oha dayı. Elindeki silah ne, peygamber silahı mı o ne? Nasıl o kadar tek attı la bana? Şuradaki. Burada mesela dostlar kopya olacak bir şey yok. Baktığınız zaman. Ama işin içinde olaylı bir durum işte yani. Hani herkes aynı oyunlara oynuyor aslında. Fark ettiğiniz şeyleri size söylemek şey gibi geliyor, böyle bir külfet gibi geliyor ama değil. Hani Bir şeyin fanboyu olmamak gerekiyor dostlar. Fanboyluk veya fanlık, fangirl bile olsan yine bir boka yaramıyor. Çünkü parayı kazanan karşı taraf, sen değilsin yani. Sen fansın diye sana 15 bin euro vermiyorlar veya dolar. Her neyse. Ya da pound. Ya da işte her ne varsa. Keşke verseler. Ama vermiyorlar. O da bir gerçeklik yani. O yüzden fan olmaya gerek yok. Ben bunu seviyorum, siz de bunu sevin demeye hiç gerek yok. Hani herkesin kendi kararı. Oynar oynamaz, orası ayrı bir şey. Ben sadece burada fikirlerimi söylüyorum size. Olay orada. Dayı hangi silahla vuruyorsun ki ben anlamadım seni ya. 30 tane silah değiştirdim. Birader artık yeter. İyi vurdum bu şerefsizi. Şerefsiz. Pompik. Ya oğlum nasıl bir şanssızlık ya. Neyse. Tutmadı yapacağım hareket ama tutsaydı güzel de olabilirdi. Evet onu vurdum. Okey. Bizimki de o birini düşürdü. Ulan bir sağa bir sola ne yapıyorsun birader? Mesaj mı veriyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ben anlamadım senin derdin ne? Orada mesela arkadaşlar silahların isimleri de çakma. Hani Uratıyor diye bir silah yok. Adamlar isim hakkını satın alamadığı için sallamışlar. Öyle düşünün yani. Bakınca sallama isimler olduğunu anlıyorsunuz. Bir AK'yi alabilmişler. Onun dışında belki birkaç silah da var. Onlar çok da büyük silahlarda yok. Yani gördüğü kadarıyla yani listelerde oynamıyor.
Orası zaten boş bir yer. Ulan adam yamukta doğdu. Oha dayı ya. Nasıl headshot atıyorum ben anlamadım ki seni. Yok dayı, ben tüfeklerden devam edeceğim. Yoksa lacivert edecekler bunlar beni. Yok değil. Tamam. Okey. Bir de dostlar, oyunları ben hep iki parmakla oynadığım için sizden daha zor oynuyor olabilirim. O yüzden hani biraz dalga geçilecek bir durum da olabilir. Ne olursa olsun. Neyse dostlar, görüşmek üzere. Bay bay. Like deyip yorumlamayı unutmayın.